Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bu yüzükleri bir de burada var. Diğerlerinde de var. Yüzükleri sökerken motorun içine düşürmemeye özen gösterelim. Bunlar merkezleme yüzüğümüz ve gergiyi doğru konumda taktığımızdan, şurada plastik bir parça var sol tarafta. Onun doğru tarafta takıldığından emin olalım. Evet arkadaşlar. Şimlerimizi ayarlayacağız. Şöyle önce ölçüyoruz şimlerimizin kalınlığını. Bu şimin kalınlığı yaklaşık 1.80 geliyor. Subap ayarımız da 0.05 yani %5 olduğundan şu anda bizim bunu aşağı yukarı 10 ile 15 arasında, yani 0.10 ya da 0.10'dan 15 milimetre talaş almamız gerekiyor. Ölçümümüzü yaptıktan sonra İlkel şartlarda böyle zımparamızı yere koyduk. Parmağımızla tuttuk. Daire çevirerek alıyoruz. Bir saat yönüne, bir saat yönünün tersine çevirerek daha hızlı işlem yapıyoruz. Yaklaşık bu zımparalama işlemimiz 10 dakika kadar sürüyor. Gördüğünüz gibi 3 tane zımparamız var. Bu 3 zımparanın bir tanesi 220 kum. Talaş almak için 600 kum var. O da çıkan çizikleri biraz olsun yok etmek için. Bir de 1200 kum zımparamız var. Bu zımparada yüzey kalitesini daha iyi hale getirmek için şu anda işlemimizi yapıyoruz. Evet. Motorumuzun sentede olduğunu anlamak için buradaki iki tane civatayı söküyoruz. Buradan krangı çevirebiliriz. Buradan da üst ön noktayı görmemiz gerekiyor. Evet, şurada işareti var, görüyorsunuz. Şu anda motor tam olarak üst ön noktada. Evet arkadaşlar, diğer taraftaki pistonu üst ön noktaya aldıktan sonra buradaki çizgilerin paralel olmasına bakıyoruz. Paralel olduktan sonra bu şekilde montaj ettikten sonra keplerimizi sıkacağız birazdan. Daha sonra da buradaki gergiden saat yönünün tersine çevirerek gergimizi gereceğiz. Şu anda zincirimiz gergin değil. Gerdireceğiz. Evet. Şurada az önce gösterdiğim yerde zincir gergimiz var. Zincir gergimizi saat yönünün tersinde çeviriyoruz. Ve gördüğünüz gibi zincirimiz sesle çıkarttı zaten. Gerildi.
Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ufak tefek noktalarda.